Bu videoya hoş geldiniz. Bilişim ve yazılım sektörü hisseleri ele alacağımız sektör. Burada aşağı yukarı 30 tane hisse senedi var. Bunlar arasında D-Gate, Dispatch, Indes, Penta, Arena, Aztek, Kafein gibi çok sayıda hareketli faaliyet içerisinde olan hisseler var. Bunun yanında riskli olanlar da var. Örneğin Escom, Reedr, Manas, MIATK gibi, Fonet vesaire gidiyor. Faaliyet tekniği olarak ben riskli görüyorum. Bunlar arasında hem hareketli faaliyeti olan hem de kar edenleri bulup bazılarını takip etmemiz doğru olur. Örneğin Link burada grafiği açık. Hisse sabahleyin 70 TL fiyattan işlem görürken akşam kapanış 650'nin altında olmuş. Şurayı ele alırsak sabah 750 lirayı geçiyor. Kapanış burada 700 oluyor. Bu şekilde aşırı volatil ve işlem hacmi düşük bilişim sektörü hisselerini de biz takip edemeyiz. Bize uymaz. Alırken tek kademede alamayız. 5-10 kademeyi kaldırmamız gerekir. Satarken stop yazarsak stopumuz çalışmayabilir. Bu durumdaki kağıtları mecburen ayırıyorum. Çok konu edilen MIATK. Faaliyet biraz düşük olduğu için bunu riskli görüyorum. Ancak takip etmek isteyenler edebilir. Karlılık düşük değil. Bilançonun detaylarına şu an bakamayacağım. Bunun dışında Ata TP var. Bu da borçsuz aktif bir faaliyet gösteriyor ve karlılık oldukça yüksek, ancak sadece 6 aylık bilanço verileri burada karlılığı yükseltmiş durumda. Ondan önceki eski değerlere baktığımızda böyle bir karlılık söz konusu değil. Burada toparlarsam faal olanlar D-Gate, DSPC, Indes var. Ancak bunlar içerisinde D-Gate'in karlılığı çok düşük. DSPC yine aynı şekilde. Indes yine karlılığı düşük. Bunların borcu az ama karlılığı da düşük. Öte yandan Arena var. Arena'da hem karlılık düşük hem de borcu yüksek. Yine burada Ingram var. O da borcu yüksek, karlılığı düşük. Aztek borcu yüksek denilebilir, karlılığı yine düşük. Bunlar arasında bizim takip edeceğimiz hacmi olan kağıtlar Logo, Odin, Matrix. Belki Matrix'in işlem hacmi düşüktür. Belki hisse pahalıdır. Orasına girmiyorum. Logo, Penta, Indes, Hitit Bilişim, belki MIATK de olabilir. Bunlar takip edilebilir.
Evet, Link bilgisayara baktığımızda eğer bu hafta düşük bir kapanış olursa yeniden satış moduna girmiş olacak. 700 TL seviyesindeki zirve burada test edildi ve satış baskısı ile karşılaşıldı. Hafta boyunca eğer yönü yukarıya çevirip 700 aşılmazsa tehlike sinyalleri olduğunu söyleyebilirim. 600 seviyesinde bir destek olacaktır. 600-700 arasında sıkışıyor olması şu an için en iyi ihtimal olarak görülüyor. Takip edeceğimi söylediğim hisselere bakalım. Logoya bakıyorum. Logo yazılımda önce günlük grafiğe bakayım. Şurada ikili bir tepe var. Son 7-8 gün içerisinde 180 TL seviyesinde direnç var. İkili tepe oluşumu ihtimali var en azından. Haftalık grafiğe bakalım. Burada da yaklaşık 4 haftadan beri satış baskısı ve aşağı yönlü bir yönelim, fiyat eğilimi var. Eğer bu hafta eksi kapatacak olursa burada ayıların hakimiyeti daha da artacaktır. Diğer takip edeceğimizi söylediğim burada Penta var. Tabii bunların değerlerine, fiyatlarının ederlerine henüz bakmış değilim. Sadece hacim ve faaliyet bazında ve karlılık bazında değerlendiriyorum. Genel bir değerlendirme yapıyorum. Penta'da 20 TL seviyesinde yukarıdan bir baskı geliyor. Evet, burada da 15 liradan geçtiğimiz hafta ve bu hafta yaşanan yükseliş hareketi biraz fake gibi gözüküyor. Eğer 19 yukarıya kırılmayacak olursa, bu hafta bir varlık gösteremeyecek olursa en azından 18'in üzerine çıkmalı. 17'nin altına bu hafta veya önümüzdeki hafta gerileyecek olursa burada da tehlike çanları daha kuvvetli çalmaya başlayacak. Günlük grafiği alıp bakayım. Burada daha net görüyorum. 18,5 seviyesinde güçlü bir direnç var ve yukarıdan satış baskısı altında. Burası kırılmadıkça haftalık bazda bize vereceği negatif sinyalleri de, muhtemel sinyalleri de göz önüne aldığımızda buraya da pozitif bakamıyorum. Trade edilebilir ama alımın riskli olacağını söyleyebilirim. Sonra ındes var. Evet, ındes bilgisayar bugün fiyat yukarıya doğru hareket etti ama talep yok. Talep olmadığını gözlemliyorum. Line grafik bu şekilde ve çubuk grafik bu şekilde. Günlük grafikte haftaya yükselerek başladı ama talep az ve fiyat eğilimi aşağıya doğru. Dolayısıyla yarın düşme ihtimali daha yüksek. Yarın dediğim haftanın ikinci günü, salı günü.
Bir sürpriz gelişme olursa 8,5 yukarıya kırılabilir. Gelen haberlerle ben ona sürpriz olarak bakabilirim. Haftalık grafikte durum böyle. Direnci burada görüyoruz. Dirençten gelen baskıyla en azından dirence gelindiğinde talep azalıyor. Bunun değişmesi lazım. Şimdi diğer bir kağıt Hitit bilgisayar. Bunların kiminin ismi bilgisayar diye geçiyor, kiminin yazılım diye geçiyor, kimisi her ikisini de içeriyor. Çok farklı sektörlerde iş yapanlar var. Yapay zeka, robotik sistemler ve bunun yanında kurumlara muhasebe hizmetleri verenler hepsi birden bu bilişim sektörüne yoğunlaşmış durumda. Hatta donanım satanlar bile bu sektörde yer alabiliyor. Hitit bilgisayarda yine 4 haftadan beri gelen bir satış baskısı var. Henüz biz bu baskıyı kıramadık. Bu hafta haftanın ilk günü yaşanıyor. Belki diğer günlerde bunu kırabiliriz. 55'i görebilirse, ama 55'e çıksa dahi risk içeriyor. Çünkü 35 liradan 55 liraya bir yükseliş var ve burada ciddi bir geri dönüş hareketi var ve yukarıya doğru gelen piyasada pozitif algılanacak olan haberlerle gerek cuma günü gerek haftanın ilk günü bir hareket yaşandı. Bu nedenle yatırımcıların psikolojisi yine gelen haberlere bağlı olacak. Yarın bir haber düşer, pozitif de etkileyebilir. Zaten 50 lirayı aşmış durumda. Ancak devam etmeyecek olursa, 50 lirayı çok fazla aşmazsa o zaman tehlike tekrar ortaya çıkacaktır. Evet, başka ne dedik? Miatek. Mia Teknoloji 80 liradan 30 liraya kadar bir gerileme söz konusuydu. Şimdi 50 liradaki dirence kadar yükseldi ve bir reaksiyon ihtiyacı olabilir. Günlük grafiğe bakıyorum. Burada günü düşük kapatmış haftanın ilk gününü ama bu bir ölçü olmayabilir. Çok hacimli değil bu hisseler. Haftalık grafiğe bakacağım. Belki biraz daha içeriği olan bir görüntü elde edebiliriz. Burada 50 lira desteğine yaklaştığını görüyoruz. Bunun yanında haftanın ilk günü tabii. Diğer günleri de görmek lazım ki totalde haftalık talebi ve haftalık fiyat eğilimini görebilelim. Sadece günlük olarak bugün burada talebin önceki günler seviyesinde olduğunu, hacmin de çok yüksek olmadığını söyleyebilirim. Reaksiyon burada da şaşırtıcı olmayacaktır. Evet, bilişim ve yazılım sektörünün makul değerlerini bu videoda konuşmuyoruz. Bazılarıyla ilgili eskiden yaptığımız değerlemeler vardı. Burada sadece aktif olanları, borcu düşük olanları, karı olanları genel olarak bir toparlayıp bunlar arasında hangileri takip edilebilir? Ayrıca hacim olarak da göz önüne alarak bazılarını seçmeye çalıştım.
Bir tablo içerisinde aslında bu belirlediğimiz hisseleri göstererek değerlemelerini de yaparak bunları grafikler üzerinde teknik olarak takip etmemiz gerekir. Hepsini takip edemeyiz çünkü. 30 tane hisse bu sektörde yer alıyor. Mesela bir VBT yazılım var. Biraz borçlu. Kar marjı da örneğin net kar marjı 3.80 gözüküyor. Bir hayli düşük. Esasen net kar marjına bakmıyoruz. Net kar marjı enflasyon muhasebesinin baskısı altında, vergilerin baskısı altında ve finansman giderlerinin baskısı altında olduğundan bize net bir sonuç vermiyor. Ama burada önemli olan bir karşılaştırma yapmaya çalışıyoruz. Bunların hiçbiri çok yüksek karlılık içerisinde değil. Bir iki tanesinde yüksek karlılık var ancak diğerlerini sıralarken şöyle bir örnek vereyim. VBT yazılım net kar marjı 3.80 ama Aztek var, net kar marjı 2.20. Bu karı hangisi borçla yapıyor, hangisi öz varlıklarıyla yapıyor? Burada ona odaklanmaya çalıştım. Bu örneğini verdiğim iki hisse de aşağı yukarı aynı borçluluk oranıyla çalışarak bu kar marjını sağlıyor. Öte yandan Arena var. O da yüksek borçluluk içerisinde ama net kar yok. Link bilgisayar var. Kar marjı %37 gözüküyor ama aynı zamanda borcu da yok. DOF RB isimli bir şirket var. Orada Link'in tam tersi. 23-25, %23-25 kar marjı gözüküyor ama bir hayli borçlu. Yani karşılaştırırken DOF RB ile Link'i karşılaştırırken bunların net kar marjları birbirine yakın. Çok yakın değil ama yakın. Ama DOF RB yüksek oranda borçla bu kar marjını yakalarken Link kendi öz kaynaklarıyla bu kar marjını yakalayabiliyor. Bunlara dikkat ediyoruz. Bunun yanında işlem hacmi. İşlem hacmi yeterli olan kağıtları alırken 5 kademe 10 kademe kaldırmak zorunda olmadığımız kağıtları takip etmemiz bizim için en iyi seçenek. Kağıt güzel ama ben alamıyorum veya satamıyorum. Stop yazmamın bir anlamı yok. Olayı daha geniş bir pencereden görmek zorundayız. Umarım bu video ile sizlere bir değer katmışımdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.